Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, günlerdir haberini vermiş olduğumuz Alfa Solar Enerji ile ilgili artık son haddeye geldik ve Alfa Solar Enerji'nin arkadaşlar Borsa İstanbul'da e, işlem göreceği tarih açıklandı. Arkadaşlar, Para Bilgi kanalına verilen bilgilerin e, bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Sonra kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, halka arzı yoğun taleple sonuçlanan Alfa Solar Enerji'nin Alfas borsada ne zaman işlem göreceği belli oldu. Şirket payları Alfas koduyla on altı Kasım Çarşamba günü Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Halka arzı elli sekiz lira elli kuruştan gerçekleşen Alfas dokuz nokta iki milyon adet payın satışının tamamını gerçekleştirerek beş yüz otuz sekiz milyon iki yüz bin T L halka arz büyüklüğüne ulaşırken Borsa İstanbul'da işlem göreceği tarih açıklandı. Evet, payların işlem görmeye başlamasına ilişkin Borsa İstanbul tarafından yapılan açıklama şöyle arkadaşlar. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin dokuz milyon iki yüz bin T L nominal değerli paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden kırk altı milyon T L nominal değerli payları kotasyon yönergesinin sekizinci maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen şirket payları on altı on bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da elli sekiz lira elli kuruş pay baz fiyat alfas nokta e kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri iki milyon T L olarak belirlenmiştir ifadelerine yer verildi. Evet, iki milyon lira emir değeri olması e, önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda Alfa Solar Enerji artık borsada listelenmeye başlayacak. elli sekiz nokta elli liradan çarşamba günü, yani ayın on altısında evet borsada alıp satabileceksiniz. Evet dostlar, Para Bilgi kanalını dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada verilen bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.